Gönül gurbet ele varma, gönül gurbet ele varma. Ya gelinir ya gelinmez, her güzele meyil verme. Ya sevilir ya sevilmez, geley geley. Her güzele meyil verme, her güzele meyil verme. Ya sevilir ya sevilmez, gel gülüm gel, gel tellim gel, gel nazlım gel, geley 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 geley. Has bahçanın gül ağacı, has bahçanın gül ağacı. Kimi tatlı kimi acı, benim gönlümün ilacı. Ya bulunur ya bulunmaz, geley geley. Benim derdimin ilacı, benim derdimin ilacı. Ya bulunur ya bulunmaz, gel gülüm gel, gel tellim gel, gel nazlım gel, geley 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 geley. Deryalarda yüzer bahri, deryalarda yüzer bahri. Doldur ver içeyim zehri, zalim gurbet elin kahrı. Ya çekilir ya çekilmez, geley geley. Zalim gurbet elin kahrı, zalim gurbet elin kahrı. Ya çekilir ya çekilmez, gel nazlım gel, gel gülüm gel, gel tellim gel, geley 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 geley.